Bu yıl incirlerimiz iyi bir fiyattan başladı. Sezonumuz iyi. Şu an 100-120 liradan başlayan incirlerimiz 85-90 lira gibi kilo aramı gidiyor, fiyatı gidiyor. Kurusu Türkiye'nin her yerden sipariş alıyoruz. Yaklaşık 400-500 lira kurusu.
Çekimler yapılıyor, bu çekimler yapılıyorsa ücretini de
Sen de götür git de ondan sonra çekişiyor. Tamam baba, tamam gidelim sana ya.
Her gün sabah geliyoruz, işte öğleye kadar alım devam ediyor. Hava sıcaklığından dolayı öğleden sonra alım olmuyor. Öğleye kadar aldığımız ürünleri bu şekilde ambalajlıyoruz. Genel olarak bunlar Mersin haline gidiyor. Oradan iç piyasaya, hani Türkiye'nin her yerine dağılıyor. Biz bunu işlerken olgunları ayrı, kurutmalık olanları ayrı ayırıyoruz. Bu şekilde ambalajlarımızı yapıyoruz. Öğleden sonra eve gittikten sonra bu seçtiğimiz kurutmalık incirleri seriyoruz, kurutuyoruz.
Onun Yıldırım Demirören'den isteyeceksin.
Bana Evet, bu şekilde paketliyoruz. Bu şekilde 4-5 kilo ayarlıyoruz. Bazen 2 kilo ayarlıyoruz, 1 kilo ayarlıyoruz. İsteyenlere o şekilde gönderiyoruz.